Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı cumalar. Yine köy yerinde el motoru sesleri malum. Kış hazırlığı yapıyor herkes. Ben de şöyle hava güzeldi dedim, kendimi bir dışarıya atayım. Makarna yaptım. Bayağıdır makarna yapmıyorum. Makarna yaptım. Dedim ki bir dışarıya çıkayım, şöyle evi toparladım. Eşim uyuyor, o yüzden süpürge açamıyorum. Şu güle bakın. Ay nasıl güzel. Nasıl güzel ya. Ay güzel Allah'ım, ne güzel yaratmışsın. Bir de bir güzel kokuyor ki. Oh mis gibi vallahi. Gül suyu var ya hani böyle hazır satılıyor. Onlardan daha etkili. Şurada da bir tane gülüm var. Sizin oralar nasıl arkadaşlar? Havalar nasıl gidiyor? Yağmur var mı? Şuna bakın. Nasıl güzel. Dün bizim burası yağmurluydu. Bugün yağmur yoktu ama sabah çok sis vardı. Hatta kendi kendime dedim ki nasıl gelecek eşim dedim ya. Bayağı bir sis var. İşten gelirken bayağı bir sis vardı. <clears throat> Çok şükür sağ salim geldi ama gerçekten balkondan baktığımda hiçbir yer görünmüyordu sisten. Nasıl sis vardı. Bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Yani o kadar güzel kokusu var ki bunun da. Böyle buduyorum, yine de çok uzuyorlar. Şöyle bakın. Ta komşunun o tarafa geçmiş. Çok uzuyorlar. Yerler hep ıslak. Böyle bahçemin çimleri de biçilecek. Şöyle dut ağacımın yaprakları döküldü. Bu iki ağaç kesilecek buradan. Çünkü dut ağacını sıkıştırıyor. Şöyle. Şu iki ağaç. Bu çınar ağacı da şunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne ağacı bu? Bilmiyorum bunu. Bu kendiliğinden çıktı burada çınar ağacı. Bunu da eşim kendisi dikti ama çok e, yani yanlış oldu. Çünkü burada dut ağacı var. Dut ağacı gelişemiyor. Yani gelişse bile öteye doğru uzuyor. Yamuk büyüyor. Çünkü gölgeden şeyden kaçmak için yamuk büyüyor. Burada da bir güzellik var.
Bu da komşunun hurma ağacı. Maşallah bayağı var. Bu şu gördüğünüz çınar ağacı arkadaşlar. Eskiden ben şey yapıyordum. E, buraya bahçe yapıyordum. Şu görmüş olduğunuz alana biber, patlıcan, işte bildiğiniz bahçe yapıyordum. Şu çiçeklerin oradan, hani size sürekli çekim yaptığım çiçekler var ya, oradan böyle çınar ağacının buraya kadar çevriliydi burası telle. Ee, çapa yaparken çınar ağacını sürekli kesiyordum ben yanlışlıkla. Dedim herhalde artık çıkmaz. Her kestiğimde çıktı, her kestiğimde çıktı derken sonra burayı böyle dedik bahçeyi tarlaya yapalım. Burası yeşil alan olsun, çiçek, meyve ağacı yapalım diye düşündük ve öyle yaptık. Sonra bu sefer inek yemeye başladı. İneğim vardı. <clears throat> Bu sefer inek yemeye başladı bunu. Ama hiç böyle dedim ben bundan hiç umudum yoktu. Aslında burada dut ağacı olmasa ben bunu kesmem ama mecbur dut ağacı var diye kesmek zorundayım. Dut ağacı olmasaydı kesmezdim gerçekten. Nasıl bir azim. Asla şey olmadı yani, kurumadı. Öyle yani. Bende her şeyin bir hikayesi var. <laughs> Çınar ağacının bile bir hikayesi var. Bu da eşek kestanesi. Kameram bugün çok ya, yani bir tuhaf. Karanlık gösteriyor. Videolarda nasıl görüyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Bana karanlık görünüyor. Buralar toparlanacak hep makineyle. Kesilecek. <clears throat> Bu da yemeğini yedi, yavrularının yanına gitmeye hazırlanmış. Aziz Allah. İkin, ikindi ezan okunuyor arkadaşlar. <clears throat> Hünnap ağacına bakın. Yapraklarını döktü. Bu da maşallah verdi de verdi ama en sonunda devrildi. Gördüğünüz gibi rüzgar devirdi.
Bu sobayı buradan kaldıracağım arkadaşlar. Balkonda yakıyorum ya sobayı. Bunu buradan kaldırmak istiyorum. <clears throat> Buraları süpürmek. Şöyle ağacın dibine süpüreceğim. Sarı güllerim de açmaya başlamış. Bir gün fırınımda ekmek yapayım arkadaşlar sizinle beraber inşallah. Fırın ekmeği özledim. Her zaman yapmıyorum. Senede, eskiden haftada bir yapıyordum. Ee, hastalandıktan sonra senede iki ya da üç defa yapıyorum. Önceden haftada e, haftada bir yaptığım oluyordu. Az az yapıyordum taze taze. Ya da ayda iki defa, üç defa yaptığım oluyordu. <coughs> Şimdi dün yağmur yağdı. <coughs> Bugün e, nasıl anlatayım? Boğazlarımda yanma var. Sanki grip olacağım. Şu görmüş olduğunuz e, çamların olduğu yer mezarlık arkadaşlar. Dün yağmur yağdı. Bugün de güneş vurdu. Tohumlarımız çıkar inşallah. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmaz. Lahanalarımıza bakalım mı? Bayağıdır bakmıyoruz. Hem ezanı dinleyelim hem lahanalarımıza bakalım. Pırasalarım.
Şu büyük ağacı keseceğiz. Büyük ağacı niye keseceğiz arkadaşlar? Şurada hiçbir şey olmuyor. O ağaç da kendiliğinden çıktı. Dedik bir büyüsün, hani kışlık odun olsun, daha da büyüsün diye düşündük ama onun olduğu şu kısımda hiçbir şey olmuyor gölgeden. O yüzden onu oradan kesmek zorundayız. Bahçenin biraz aşağısında olsaydı kesmezdik ama lahanalarım yani pek hoşuma gitmiyor aslında arkadaşlar lahanalarım, bakın. Yani bir laf var ya, kel kör. Şöyle güzel bir lahanam yok. Böyle bir tuhaf. Kel kör derler ya bizim orada. Öyle derler. Yani babaannem e, babaannemle konuştum dün telefonda. E, ona dedim işte lahanalarım hep delik deşik, kül attım. Kül attım ama kül atıyorum arkadan yağmur yağdı. Hiçbir faydası olmadı. O da dedi ki e, bir ilaç almış böyle. Buzağı yemi, bu hayvan bakanlar bilir. Buzağı yemi gibiymiş. Ben de dedim ki ama ben lahanalara dedim ilaç atmak istemiyorum. Kızım dedi lahanalara atmayacaksın zaten. Ee, şöyle aşağılara bakın. Toprağın üstüne atıyormuşsun. Ee, sülükler böyle lahanalara gelirken onlara böyle, onları mı yiyormuş artık, onlara mı dokunduğu gibi ölüyormuş. Ölüyormuş yani. Sonuç itibariyle babaannem atmış bahçeye ilaç. Babaannem diyor ki kızım diyor o kadar çok sülük ölmüş ki diyor yerler diyor sülük dolu. Sülük deyince belki anlamayan olabilir. Salyangoz. Salyangozmuş yani, doluymuş yerler. Dolmuş hep salyangoz. Baksanız arkadaşlar. Bir ara çok güzeldi. Salyangozlar dadandı. Ondan sonra bir garip oldular. Dürülmüyor bile bakın. Yapraklar tersine tersine dönmüş. Mesela şu yaprak şöyle döneceğine gitmiş öteye dönmüş. Yani hiç neşeli değil lahanalarım. Uzaktan bakınca yeşil güzel görünüyor ama hiç güzel değil yani. Gidişat iyi değil. Burada da şeyim vardı biliyorsunuz. Salatalıklarım. Onların da artık zamanı geçti. Buradan da bayağı salatalık aldım. Mesela şu yarım dürülmüyor bu. Ay bunu da görünce canım nasıl sar, e, lahana sarması istedi. Bir ara lahana sarması saralım arkadaşlar. Sobanın üstünde fokur fokur tencereyi kaynatalım.
Ben de diyordum ki ya beyaz lahana olur. E, tarhanalı, lahanalı beyaz, ay beyaz lahanayla tarhana yapıyorum ben. Lahanalı tarhana çorbası diyordum, yaparım. Ondan sonra kapuska yemeği yaparız, turşu yaparız, ne bileyim ben. Hep öyle düşünüyordum ama hiç öyle bir yapılacak bir lahana çıkmadı ortaya daha. Hep bir delik deşik. Şuna bakar mısınız? Görüyor musunuz? Yani herhalde babaannemin dediği ilaçtan almak zorunda kalacağım. O da ne kadar dedi? yüz seksen liraymış galiba. Ay arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Hiç burada lahana olur mu? Allah'ım bakın. Görüyor musunuz? Hey, İnanmıyorum. Ay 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 ay. Ay durun size daha bir başka bir açıdan çekeceğim. Sizce burada lahana olur mu Allah aşkına? Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Hey, bakın benim sesimi duyunca da kıpırdıyorlar. İnanmıyorum. Ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, dolu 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 dolu. Bakın benim sesimi duyunca da korkudan hopluyorlar. Ne yapayım ben bunu şimdi ya? Hey, yazık ama. Bakın şu yaprağı tamamen bitirmişler. Burada hiç lahana olur mu? Pişt, bakın bakın korkuyorlar bakın. Pişt. <laughs> Ay Allah'ım ya. Pişt. Nasıl korkuyorlar bakın. Sallayayım bakayım ne olacak. Bak sallayınca korkmuyorlar. Pişt. Pişt. Nasıl korkuyorlar görüyor musunuz? Pişt. Pişt. Alıştılar. Pişt. Bak ödleri patlıyor vallahi sesimden. E ben ne yapayım şimdi? Of ya. Ben buraya bir kül getireyim en iyisi. Bunların üstüne külü boca edeyim. Tüh. Az da değil ya. Bunlar şimdi büyüyecek, hepsine yayılacak. Aha bakın nasıl güzel dürülmüş. Bak onlar olmasa dürülecek ama bakın ben salyangoz diyordum, tırtıl çıktı işin içinden. Salyangoz da var da.
Tırtıl da var yani. Bakın nasıl dürülüyor bakın. Gördünüz mü? Buna şimdi bir musallat olurlar. Bu böyle dürüleceğine yaprak böyle döner. Ah ah ah, o kadar emek ver. O kadar kendini yırt. Allah'ım ya Rabbim. Ne yapsam? Yarın, yarın mı gideceğiz? Yarın çarşıya gideceğiz. En iyisi ben yarın ilacı alayım. Yarın tomografi çektirmeye gideceğiz arkadaşlar. Gideceğim yani. Sakarya Araştırma Hastanesi'ne gideceğim. Bakalım niye benim başım ağrıyor. Ona bakacağız. Hayırlısı inşallah. Doktor beyin tomografisi istedi. Dedi bir bakalım. Hani tansiyon deyip de dedi geçmeyelim, bir bakalım ne var ne yok. Ay nasıl üzüldüm ya. Bakın şu da güzel dürülüyor ama dediğim gibi şöyle e, toplasam bir beş tane yok böyle güzel dürülen. Ben gideyim şu sobanın şeyinde kül var, onu getireyim de onları bir kaçırayım oradan. Kuş seslerini dinlettim size. Çok güzel. Vallahi bilmiyorum kaç tane dürülür. Nasipte ne varsa o. Ama tabii ki de çaresine de bakacağız. Nasipte ne varsa deyip de durmayacağız. Gerekeni yapacağız inşallah. Yarın ilacımı alayım ben. Bu bile bakın arkadaşlar nasıl yamuk yumuk. Bir araya toplanması lazımken bakın. Geri geri kıvrılmış, yan yan gitmiş. Bu nasıl dürülecek? Şuna bakın. Bu da bayağı sıkılaşmış maşallah. Bundan bir bir ara biraz daha büyüsün. Tarhana çorbası yapalım. Lahanalı tarhana çorbası yapan var mı? Evinizde yapıyor musunuz arkadaşlar? Yapıyorsanız yorumlara yazın. Bildiğiniz un tarhanasını lahanayla yapıyorum. Eski videolarımda var zaten. En kolay bakılan çiçek sardunya. Hemen tutar. Susuzluğa dayanır. Vallahi en kolay bakımı olan çiçek. Bu hurmalar da kaldı burada.
Yarın cumartesi. Eşim gider işe. Cumartesi mesaisine gider büyük ihtimal. Pazar günü odun taşıyacağız Allah izin verirse. Nasip bakalım. Şu odunlarımızı bir atalım içeriye. Ondan sonra şöyle şuraları toparlayacağız. Bakın şöyle karşıya doğru, duvarın oraya doğru çok dağınık. Oraları hep toparlayacağız inşallah. Buralar hep biçilecek. Yapacaktık ama odunu bekledik hep. Şu paletler kesilecek. Komple oralar güzel düzene girecek inşallah. Şurada bir tane hurma olmuş. Nasıl lokum gibi. Dışarısı o kadar güzel ki bahar ayında gibi sanki. Kuş sesleri, güneş, güller, her şey harika. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bakalım yarın hayırlısı, aynı gün sonuç alınıyor mu bilmiyorum. Çocuklar herhalde köpeklerden korktu. Çocuk sesleri geliyor. Arkadaşlar inşallah yarın e, güzel sonuçlar alırım. Ama bir günde alınıyor mu beyin e, tomografisi? Tomografi mi deniliyor ona? Öyleydi galiba. İşte bir günde sonuç alınıyor mu bilmiyorum. İnşallah alınıyordur. Bir daha git gel yapmam. Ya da e, direkt doktorun bilgisayarına gidiyordur belki sonuçlar. Ondan sonra e, çarşamba günü de genetik test için gideceğim. Genetik test e, yaptırdığın zaman ne var ne yok vücudunda her şey çıkıyormuş. İnşallah hayırlı şeyler çıkar. Dua ederseniz sevinirim arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum. Her zaman e, duaya gerçekten ihtiyacım var. Çünkü e, çekimler yapılıyor, ilaç kullanıyorum, her şey yani insanı gerçekten tedirgin ediyor. Yani dediğim gibi her zaman doğaya ihtiyacımız var, hepimizin var. Dünya doğa üzerine kurulmuş zaten. Öyle yani arkadaşlar. Yarın bakalım hayırlı haberler alırım. Genetik testi e, doktor kendisi istedi. Dedi sana bir genetik test yapalım bakalım dedi. Yapmadık yapalım ki dedi, hani ne olursa erkenden dedi anlamış oluruz. Çözmüş oluruz dedi. Ee, tomografiye gelince beyin tomografisini ben kendim istedim. Çünkü çok başım ağrıyor. Her zaman ağrımıyor ama. Böyle <clears throat> haftada bir, iki haftada bir. Öyle yani ara ara ağrıyor ama ağrıyınca da kötü oluyor. Dedim ki böyleyken böyle dedim, doktora anlattım dedim. O zaman dedi sana bir beyin tomografisi isteyelim dedi.
O da bugün, yarın işte yarın akşam saat yedi buçukta araştırmada olmam lazım. Eşim de işe gidiyor. Eşim işte olacak. O saatte eşim gececi çünkü. Bakalım bilmiyorum. Giderken giderim de dönüşte kaçta gelirim. O saatte Akyazı otobüsleri olur mu? Duruma göre eğer olmazsa eşim dedi ki ben dedi gelir seni alırım eve bırakır tekrar dedi işe dönerim. İnşallah olur otobüs de eşim de git gel yapmak zorunda kalmaz. Uğraşmaz yani. O da yani kendi işi değil sonuçta, o da fabrikada çalışıyor. Bakalım arkadaşlar. Ne olacak, ne bitecek. Bakın acem halıları da gitgide uzuyor. Herhalde böyle giderse yere değecek. Bunu biraz daha mı yükseltsek? Nasıl güzel oldu ya. Bir de çoğaldılar. Ben bunların hepsini iki kök, üç kök aldım. Üç kök tanesi yedi buçuktu. Düşünebiliyor musunuz? Üç kök kutuyu doldurdu. Çok güzel. Yalnız şunları almam lazım. Başka şeyler var burada. Karışmasın. Sadece acem halısı olsun burada. Ga- yani gayet güzel, çok güzel. Bayıldım. Şunun güzelliğine bakın. Bir de bunlar mor mor açıyor. Acem halısını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Baharda harika oluyor. Bakacağız bakalım. Baharda inşallah hepimiz göreceğiz mor mor açtığını. Öyle işte arkadaşlar. Dualarınızı gerçekten bekliyorum. Ee, kanalıma destek olursanız çok sevinirim. İnşallah sonuçlarım da güzel çıkar. Her şey güzel olur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sohbet muhabbet güzel oluyor ama video çok uzuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.